Ha ne kapattı amına koyayım. Ana gözüne sikeyim ya.
Bir kere adama kapattın, o da kapattı işte.
Kim aldı? Ne aldı lan?
Açmazsa ben sana bir numara daha veririm Gazi abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam İlhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Aleykümselam.
Sağ ol.
Konuş lan.
Allah.
Abi yaz abi bunu bak gel.
Derviş abi.
Aç şeyi.
Kim aklına
Ne konuşacağını da söyle derviş.
Konuşmayı iyice bil ha. Ademki gibi yapma.
Kim arıyor ki?
Kesin kız numarası.
Ana kapat sikeyim.
Alo desene.
Bunu konuşmam.
Ne?
Şimdi bunu konuşmam.
Nasıl?
Bu şimdi <laughs>
Bunu konuşmam.
Oo, konuşmayacaksan ver numarayı o zaman geri.
Sonra konuşurum ben.
Yok abi konuşmayacaksan niye verdim ben?
<laughs> Bundan yanında konuşurum ben.
Aha sen gibi.
Al geri numarayı al derviş.
Evet akıllı akıllı ol.
Vallahi alırım numarayı bak.
Akıllı değil. Şundan yana konuşma.
Numarayı alırım numarayı.
Değil akıllı ol.
Ama ayıp ediyorum ha.
Vallahi bundan konuşuyorum.
Ya dervişi tanıyor mu tanımıyor mu onu da sorarsın şimdi.
Sorarım ben.
Dervişinle de konuşturursun.
Tamam işte.
Derviş yanındayken olacak o iş.
Ya şimdi ben yanında ben olmazsam inanmaz ki.
Vallahi de.
Vallahi inanmaz Gazi abi.
Vallahi inanmaz.
Gel git.
Beni bilmez o, bilmez. Öyle bilmez.
Vallahi de.
Ben konuşacağım ki anlayacak.
Ara ara sen.
Kapattı.
Sen bir ara var.
Kapattı.
Alo demezsen kapadı.
Kapattı.
Alo dersen kapat.
Demedi.
Niye demedi?
Kapattı.
Ara bakayım bir daha.
Usul usul dinliyor. Bir ara bak, hoparlöre ver ne diyor. Ama iyice konuşacağım. Bunda kaçırırsan daha vermem bak.
Bu ne iş ya?
Bir yere basamadın ya. Hoparlöre ver, hoparlöre.
Selamünaleyküm. Ya bana bir kızı lazım ya. Bana bir kızı lazım.
Belediye yakınız kardeşim. Belediyenin oraya geldiğinde ara.
He?
Belediyenin oraya yakınız. Belediyenin oraya geldiğinde ara.
Ne?
Ya kapat amına kodumun çocuğu. Niye konuşmuyor?
Ne?
Niye?
Sesini duyuyor bak.
Sesimi duymadı. Sen diyecektin ki ya ben gelemiyorum o gelsin diyecektin. Ben parasını vereceğim diyecektin. Ya işi bilmiyorsun ki Gazi abi.
Sen sonra sana soruyor.
Ne?
Sana soruyor.
<laughs> Sana söyledi daha. <laughs> Bana niye söyledi?
Vallahi de.
Sana söyledi. Ses etmedi sana söyledi adam.
Ana He?
Sen konuşmadın adam dedi ki herhalde bu dalga geçiyor dedi. Sana söyledi.
<laughs> Herkes onu var ya. Herkes çıkıyor ya. Ben biliyorum abi.
Bak belediyenin o yakınındaymış belediyenin.
Hangi belediye?
Tokat Belediyesi var ya.
He?
Onun yakınlarında bunlar.
Vallahi de.
He, oraya gidince bir daha ara.
Ama nene yedim mi? Ona ben nene yedim.
Oraya gidince bir daha ara.
Nene yedim ben.
Niye?
İşte.
Niye?
Yok abi.
<laughs> Haşim seni belki de polise verdi bile.
Nene yedim ben.
Polise verdi bile belki.
Vallahi de.
Ee?
Vallahi nene yedim ben.
<laughs>
Niye bu çok atacak abi?
Onlar evden çıkmıyor. Evde pusudalar.
Hı?
Evde pusudalar. Gelen içeri alıyorlar.
Hep bu şu karıştır abi.